Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis, darbe gecesi neler yaşadık?
Abi biz Karagümrük'teydik. İlk darbe olduğunda korktuk ama reisin sesini duyunca bütün korkumuz geçti, dışarı çıktık. İlk vatana indik Karagümrük'ten. Vatanı aldık. Sonra valiliğe gittik.
Aldık derken?
Aldık yani, milletin gücüyle aldık.
Maşallah.
Sonra valiliğe gittik. Valilikten de 8-9 araç asker çıkardık. Belediyenin önüne gittik. Buradaki belediye, Vezneciler'deki belediyenin önüne. Orada bir tane subay arkasında 10 askerle herkese sıkmaya başladı.
Neyle sıkıyor reis? Ağır makineyle mi?
G3'le. Ağır makine G3'le.
Peki askerler normal erler ateş etti mi?
Eller ateş etmedi abi. Subay ateş etti. Eller arkasında duruyordu.
İlk başta değil mi?
Evet. Havaya yaylım ateşi açtı sadece askerler. Subaylar ateş etti abi sadece. Orada da ilk benim bir arkadaşımın amcası kafasından vuruldu. Şu anda komada Bezmialem'de.
Allah şifa versin inşallah.
Amin abi. İlk o düştü. Biz de onu almaya gittik yerden. Yerden kaldırdık. Orada annem geldi. Annem koştu. İşte annemi de belinden vurdu. Bir de kolundan vurdu.
Allah Allah.
İşte 2 gün hastanedeydim. Ondan sonra full burada nöbetteyiz abi.
Peki şu anda durum ne? Annen çıktı mı yoksa?
Dün çıktı abi.
İyi geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Eyvallah abi.
Pekala annen nerede vuruldu reis tam olarak?
Tam belediyenin önünde abi. Şeyde.
Yani önlerde miydi annen?
Ede Ticaret'te. Evet abi.
Niye gitti annen önlere?
Aslında abi ben söyledim o kadar. Burada o kadar erkek var. Biz varız. Sen ne gidiyorsun dedim. Yere işte yaralı düşünce dayanamadı. İşte biri başından vurulmuştu. Onu yerden kaldırırken onu da arkadan vurdu işte.
He. Yani yardım için gitti.
Evet abi. Dayanamadı gitti. Karadeniz kadın abi. Karadeniz kadın dayanamaz yani.
Ama Allah razı olsun. Bak o tiyatro deyip de evde yatanlar, şezlongda yatanlara ibret olsun.
Evet abi, kaç tanesi hatta bağıran oldu. Biz evden bile indiriyorduk yani. Dediler ses çıkarmayın falan filan. Biz bağırıyorduk full abi.
Ama bak sana ne mutlu ki, sana ne mutlu ki nene hatunların torunu bir anneye sahipsin.
Sesimiz kısıldı. Evet abi, şükürler olsun.
Allah Teala o anneden de razı olsun.
Allah'a şükürler olsun abi.
Yani annenin oradaki amacı dedi ki insanların canı yanmasın.
Evet.
Bir de ben darbe gördüm dedi.
Dedi ki abi ben dedi bir daha 12 Eylül yaşamak istemiyorum dedi. Kimsenin yaşamasını istemiyorum dedi. Hani vatana canımız feda dedi. Çıktı dışarı. Hatta biz o gün bir CHP'linin evindeydik. O dedi ki bırakın öldürsünler dedi Tayyip Erdoğan'ı.
He.
Bırakın öldürsünler dedi. Hiç dedi 10-20 kişi dışarıda ne yapacaksın dedi. Karagümrük'e bir çıktık. Allah'a şükürler olsun 10 binler toplandı ve biz vatanı aldık.
Ya bunu sen kulaklarında duydun yani. O şahıs aynen bu kelimeyi kullandı.
Evet abi. Misafirlikteydik oğlum biz Karagümrük'te. Ben Balat'ta oturuyorum normalde. Misafirlikteyken işte o kelimeyi kullandı. İşte ilk buna Taksim'den bir haber geldi. Askerler Taksim'e iniyor diye. O dedi ki bırakın insinler dedi. İndirsinler Tayyip'i dedi.
İşte Bülent abi ondan sonra da bu CHP'liler diyor ki niye bölücü yayın yapıyorsunuz?
Aynen abi.
Niye bölücü yayın yapıyorsunuz? Sen Cumhur Reis'in ölmesi için dua et. Yavşak, ondan sonra niye bölücü yayın yapıyorsunuz?
Adamlar
Vatanı bölen sizsiniz oğlum, sizsiniz.
Adamlar Taksim'de Kılıçdaroğlu miting yaptı. Hayatının en büyük mitingi. Neden? Çünkü orada Tayyip'in askerleri de vardı.
<laughs> Yani, ama bak şimdi ben açık söyleyeyim.
Hayatının en büyük mitingini yaptı.
Ben orada şahsiyetli bir AK Partili'nin orada durmasını istemezdim. Neden? Bak neden? Adamlar orada kahrolsun AK Parti, kahrolsun Tayyip, kahrolsun, kahrolsun şu bu.
Bir de pankart almışlar.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
O hala hayır. Neden? Çünkü ülke yine kaosa girsin istiyorlar.